Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Yanımda Tuğba var.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar e, bugün çift hesaplaşma oynayacağız. E, bende Gale var. Tuğba Colt veya başka bir karakter alabilir. Neyse hadi başlayalım. Bolluk ve kıtlık haritası. Biraz seviyorum bu haritayı. Ama fazla değil. Hemen başlayalım. Arkadaşlar e, artık iki günde bir veya her gün video gelmesini istiyorsanız e, yorumlara yazmayı unutmayın. İnternet kötü çekiyor. İnternetten biraz uzağım yerinden.
Arkadaşlar ben öldüm.
Ben de internet çekmiyor ki. İlerleyemiyorum.
Şimdi doğru gidiyorsun. Şuradan bakabilirsin bana.
Bir işe yaramıyor ki.
Tamam, doğdum ben. Geldim.
Öldüm, öldüm, öldüm.
Ben geldim.
Şuradaki enerjiyi alayım. Evet. Ki sakın saldırma, saldırma, öldürür seni. Bir vuruşu daha gelirse ölürsün. Devam, devam. Öldün, öldün. Ultini yanlış yere attın. Ben olsam öldürürdüm onu.
İşte öldürmek istedim ama öldüremedim.
Adamın vuruşu gelmemesi lazım. Bir vuruşu ikimiz de alır.
Tamam o zaman gel.
Benim ultim olsa ölecek. Öldün.
Ya nasıl ölüyorum ben?
Ben öldüm.
Kaçamıyor musun?
Kaçarım da zor.
Şurada bir altı saniye dayansan be. Evet arkadaşlar, çok zordu.
Bir de oyna. Tekrar oynaya bas. Arkadaşlar. Gale kaybettiğinde üşüyor. Çok üşüyor hatta. Kazanması gerekiyor ki çünkü ısınsın.
Arkadaşlar ben Colt'la oynamayı çok seviyorum. Ama bilmiyorum artık ee, iyi mi kötü mü.
Fazla iyi değil.
Ben çok Brawl Stars'ı çok da e, oynamıyordum. Sonra oynamaya başladım tekrar. Çok beğenmeye başladım. Zaten Brawl Stars'ı oynaması değil izlemesi güzel. Mesela bizim videolarımızı izlerseniz çok zevk alabilirsiniz.
Arkadaşlar Tuğba'nın sesi az gelebilir mi? Biraz mikrofona uzak çünkü.
Mikrofona yaklaşmak her zaman yapamam.
Ama zor biraz. Yaklaşırken oyunda oynayamaz. O yüzden benim sesim güzel geliyor. Onunki biraz kötü. Yani kötü dedim az.
Arkadaşlar inşallah böyle biz kazanırız.
Arkadaşlar yüzümü göstermemi istiyorsanız e, bin aboneyi bekleyeceksiniz. bin abone özel yüzümü göstereceğim.
Ben gösterdim bile arkadaşlar.
Konuşunca oynayayım.
Ben de nedense böyle biraz mikrofona yaklaşayım dedim, öldüm yanlışlıkla.
Tekrar oyna. Ya da çıkışa bas, çıkışa bas.
Çıkışa basalım.
Sen bir şey al. Ben
Ben şey almak istiyorum.
tam sen istediğini al.
Nita. Nita.
Al.
Yok, o kötü oynuyor. Arkadaşlar e, mesela başka bir videonun gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın.
Hadi.
Hangi e, hangi karakterle oynamamızı istiyorsanız yazabilirsiniz bize.
Tamam Tuba, karakter seç. Arkadaşlar e, yorumlara e, arkadaşlar yarın görevlerle ilgili bir video gelecek. E, yorumlara e, ne, e, hangi karakterlerle hangi challenge'ları yapmamı istiyorsanız e, yazabilirsiniz.
Biz de teker teker uygulayabildiklerimiz kadarıyla yaparız.
Arkadaşlar arkadaşlar e, ben e, on tane toplam alacağım. E, beşten beş veya beş altında yapamazsam e, siz e, aranızdan birisine çekiliş yapacağım ve onunla birlikte video çekeceğim. Sizce de güzel değil mi? Tuba sen sence nasıl?
İyi. Yani ben olsaydım hemen katılırdım. Şimdi diyebilirsiniz e, sen tabii e, Tuğba'yı alıyorsun da bizi almıyorsun. Tanıdıklarını anca alırsın. Arkadaşlar öyle bir şey yok tabii ki de.
Arkadaşlar Discord adresi falan da açacağız. Oradan e, yedi yirmi dört konuşabiliriz. E, bin aboneye geçtikten sonra iki tane moderatör belirleyeceğim. Biri zaten belli.
Arkadaşlar biri ben olacağım.
Hayır, biri sen değil.
Kim?
Enes.
Enes kim?
Sence?
Ha arkadaşlar. E, abimin arkadaşını monitör yapacağız. Bir de abone olan, like atan bir kişiyi monitör yapacağız.
Ama her e, canlı yayınıma falan gelmesi gerekiyor.
Bir de e, her videoya like at atması lazım arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada video beş dakikaya ulaştı. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ee, yeni videolar gelmesi için en az iki üç like gerekiyor. Bye bye.